Hepinize merhaba. Bugün mavi dolunay çıkacakmış.
Merdivenlerden çıkalım bence.
Bence ilk önce 13'e asansörle çıkalım.
Şuradan çıkmayalım mı? Hadi oradan çıkalım.
Arkadaşlar geliyoruz şu an. Ama korkunç gibi. Yok.
Neden ya?
Kesin kilitli çıkacağız abi.
Bak bilmiyorum. Aslında gece saat kaç şu anda? 12.30 falan yani. Biz dayanamadık. Bugün mavi dolunay varmış. Çok merak ettik. Çatıya çıkıp bakmaya <laughs> karar verdik.
O kadar sabırsızız ki.
Ve bize ne yazık ki Irmak eşlik etmedi her zamanki gibi.
Aa, kapalı.
Kapalı mı ya?
Şu an kapı kapalı.
Ay hadi inşallah açıktır. Çatıdan dolunayı bulup mavi dolunayı. Ah süper.
Açık.
Hadi bakalım.
Evet. Ama kapkaranlık.
Karanlık mı? Yukarı bakacağız. İşte flaş açık mıdır? Ah.
Aa, mavi değil.
Dur bakalım belki mavi olur.
Ay dondum ve hava soğukmuş.
Soğuk mu? Ya mavi değil mi? 76 yılda bir oluyormuş bu olay. Ve herkes bir kere görebiliyormuş ama ne yazık ki mavi değil ama görmüş olduk değil mi?
Göremedim. Aha.
Hava da çok soğuk.
En azından ayı gördük.
Ayı gördük, dolunayı.
Evet anne.
Çok güzel değil mi?
Evet. Hadi.
Hemen gidiyor musunuz?
Ne yapalım? Hem de
<laughs> Bence karanlık diye siz birazcık tırstınız sanırım. <laughs> Biraz tedirgin oldular. Ama sağ olsunlar bana eşlik ettiler. İyi ki.
Irmak gibi değil.
Ay şurayı da kapatalım.
Anne aşure günü ne zaman gelir canım?
Aşure bitti be.
Canım aşure çekti.
Bu saatte boğa dolunayı herhalde. <laughs> İştahın açılmış senin. O zaman hadi videomuzu kapatalım bence. Kısa sürdü ama.
12'de bırakalım. Kapatalım.
Tamam. Hadi. Biraz geç saat olduğu için biz de tedirgin olduk. Bir de konuşuyoruz. Sesimiz yankı yapıyor.
Sonra güvenliği falan arayacaklar.
Herkese. Evet, şikayet edecekler sonra bizi. Irmak da gelsek de gelmedi. Bize eşlik etmedi.
12'ye geldik. Arkadaşlar bay bay.
Biraz ürpermedik desek yalan olur. Tırstık azıcık. <laughs> Ötleri koptu.
Arkadaşlar bay bay. Bu video bu kadar. Arkadaşlar bay bay. Bu videoya abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.